Evet çocuklar, şimdi ise ondalık gösterimleri çözümlemeye bakalım. Aslında basamak değerlerini, basamak isimlerini biliyorsan çözümleme ekstra bir konu değil. Onların toplamı hali diye bakabiliriz konuya. Hemen bahsedeyim. Şimdi gördüğün 12 tam binde 725 sayım. Basamak isimleri çok işime yarayacak. Basamak değeri çok işime yarayacak. Virgülün sol tarafı benim tam kısmım. Virgülün sağ tarafı ise benim kesir ya da diğer adıyla ondalık kısmımı oluşturuyordu. 2 birler basamağında olduğu için 2 ile 1'i çarptığımda bunun basamak değeri 2. 1 onlar basamağında olduğu için 1 ile 10'u çarptığımda basamak değeri 10. 7 onda birler basamağında olduğu için 7 ile aslında 1 bölü 10'u çarptığımda 7 bölü 10 oluyor. 2 yüzde birler basamağında olduğu için 2 bölü 100 basamak değeri. 5'in basamak değeri ise binde birler basamağında olduğu için 1000'de 5 diye yazıyorum basamak değerlerini. Çözümleme ne hocam? Nereden çıktı? Çözümleme de şu demek. Verilen bu basamak değerlerini sarı şekilleri, sarıya aldığım kısımların toplamı demek. Yani 10 artı 2 artı 7 bölü 10 artı 2 bölü 100 artı 5 bölü 1000. İşte ben buna çözümleme diyorum. Hocam ben bunları toplayacak mıyım? Hayır. Zaten bunların toplamı sayının kendisini veriyor. 12 tam binde 725'i veriyor. Bu eşittir çözümleme. Bazen şöyle de yapar. 10'u yazdım. 2'yi de yazdım. Bazen gider bu kesri ondalığa çevirir. Sen çevirmeyi biliyorsun. Tam kısımda sayı yok. 0 tam 10 olduğu için bir çizgi. Oraya da 7 yazdım. Bunu hemen çevir ondalığa. 0 tam %2. Bunu çevir. Diğer yan taraftakini çevir. Bu ne peki? Şurası. Bir saniye. Burası ise ne? 0 tam 0 tam binde 5 olmuş oluyor. Bazen sana bunu kesirli de verebilir, bazen ondalık olarak da verebilir. İkisi de aynı şey demek oluyor. Biz buna çözümleme diyoruz. Hadi gel şimdi birlikte aşağıdaki kısımdaki sayıları çözümleyelim. Bak burası tam virgülün sol kısmı, yani şurası benim tam kısmım. Diğer kısım ise benim kesir kısmım. 4 hangi basamakta? Birler basamağında. 4 ile 1'i çarptım. Bunun basamak değeri 4. 2 hangi basamakta? Onlar basamağında. 2 ile 10'u çarptım 20. 5 hangi basamakta? Onda birler basamağında. Bunun da 5 bölü 10 oldu. Bunları toplamı şeklinde yazıyorum. 20 artı 4 artı 10'da 5. Zaten 20 ile 4'ü topladığında 24 yapıyor. 10'da 5'i de virgülden sonra bir basamak şeklinde yazıyoruz. Geldim buradayım. 7 tam %18. Şimdi bu hangi basamakta? Bak virgülün hemen yanında gelen benim Birler basamağımda. Hatırlıyorsun değil mi? Birler basamağında olduğu için artık uzun uzun yazmayacağım bu arada. 1 ile çarpıyordum. 7 ile 1'i çarptım. Bunun basamak değeri 7. 1 hangi basamakta? Onda birler. Onda 1. 8 hangi basamakta? Yüzde birler. 100 yazıyorum. Sakın yukarı 1 yazma. Sayının kendisini yazıyorduk basamak değerinde. Bu verilenleri toplam şeklinde yazacağım. 7 artı onda 1 artı %8. Bazen bunu yaparım. Bazen de gider bana 7 artı onda 1'i virgüllü gösterir. 0,1. %8'i gösterir. 0,%8 diye. Bu da doğru, bu da doğru. Hangisini yapacağın sana kalmış. Geldim buradayım. Şimdi tam kısmım 36. İlk bunu yapacağım. Sonra virgülün sağ tarafına geçeceğim. 36'da 6 birler basamağında. Yani 6'yı 1 ile çarptım. 6 oldu basamak değeri. 3'ün basamak değeri ise 3 onlar basamağında 3 ile 10'u çarptım. 30 olmuş oldu. Tamam mı? Basamak değerlerini basamak isimlerine göre buluyoruz. Bunu unutmayalım. Burası da 30 olmuş oldu. Geldim. Şimdi sağ tarafı geçebilirim artık kesir kısmıma. Sıfırın basamak değeri 0'dı. 6 hangi basamakta? Yüzde birler. O yüzden yüzde yazıyorum. Yukarı 6. Unutma burası kesir kısmından oluşacak. Burası tam kısımdan. Artık bulduklarımı toplam şeklinde yazıyorum. 30'u bulmuştum. O zaman 30'u yazalım. 30 artı 6 artı 0 yazmama gerek yok. Yazabilirsin, yazmaya da sıfırın hiçbir etkisi yok. Ben yazmıyorum. Sonra da 6 bölü 100 yazmış oldum. İşte bu benim çözümlemem olmuş oldu. Hadi bakalım devam edelim. Bir tane daha yapayım. Geri kalan üçlüyü sana bırakayım. 65'teyim. Hatta bakalım. Aynen bir bakalım. 65'teyim. Burası benim tam kısmımı oluşturuyor. 5 birler basamağında olan bir sayı. Birler basamağında olduğu için 1 ile çarpıyorum. 5 ile 1'i çarptım. 5. 6 onlar basamağında 6 ile 10'u çarptım 60. Bunların basamak değerlerini buldum. Buradaki 1'deyim. 1 onda. Onda 1. Bak kesirli kısım zaten burası. 4 hangi basamakta? Yüzde 4 diye yazdım. Bu bulduklarımı toplam şeklinde yazacağım. 60 artı 5 artı onda 1 artı %4. İşte buna çözümleme diyorum. 89 tam binde 706'dayım. Bu kısım benim tam kısmımı oluşturuyor. 9 birler basamağında olduğu için 9'da 1'i çarptım 9. 8 onlar basamağında olduğu için 8'de 10'u çarptım 80. 7 onda birler. Artık neredeyim? Kesir kısmındayım. 7 bölü 10. 0 yazmıyorum. Etkisi yok. 6'dayım. 6 binde. Binde 6. Bu bulduklarımı toplam şeklinde yazıyorum. İlk önce 80'i buldum. 9'u buldum. 7 bölü 10, 0 yazmıyorum burada ve 6 bölü 1000 kesir yazdım. Hadi gelelim aşağıdayız. Buradayız. Bak ilk önce virgülün sol kısmı olan tam kısımla ilgileniyorum. 3 birler basamağında olduğu için 3 ile 1'i çarptım 3. 2 onlar basamağında olduğu için 2 ile 10'u çarptım 20. 1 hangi basamakta 1? Burada. 1 tabii ki de yüzler basamağında. 1 ile 100'ü çarptım 100. Burayı buldum. 5 kesirli kısımda artık sağda. 10'da 5. Bulduklarımı artık toplam şeklinde yazabilirim. 100 artı 20 artı 3 artı 10'da 5 yazmış oldum. Hadi gel bakalım. Yapmayacağım dedim ama yaptım buraları da. Burası tam kısım. Virgülün sol kısmı tam kısım. 2 birler basamağında 2 ile 1'i çarptım 2. 0 yazmıyorum, anlamı yok. 6 yüzler basamağında 6 ile 100'ü çarptım 600 olmuş oldu. Buradaki sıfırı da yazmıyorum. Neden hocam? Çünkü sıfırla bir sayıyı çarptığında yine 0 yapacak. 7 yüzde. Bak artık neredesin? Kesirli kısımdasın. Lütfen dikkat et. Virgülün sağ tarafı kesirli ve 7 yüzde birlerde olduğu için bunun basamak değeri de %7 olmuş oldu. Bunları toplam şeklinde yazdım mı benim çözümlemem tamamlanmış oluyor. Anlaşıldı mı çocuklar? Hadi gelelim yan tarafa. Bu sefer bize çözümlenmiş halini vermiş, ondalık gösterimini istiyor bizden, tamam mı? Hadi bakalım. Ben burada şöyle yapıyorum. 3 çizgi yapıyorum. 3 çizgi mantığını sana hemen anlatayım. Şimdi virgülün sol tarafındaki 3 kısım, burası artabilir, 4-5 basamaklı da olabilir ama 3 ile başlıyorum. Tam kısmımı oluşturuyor. Burası tam. Diğer kalan 3 kısım da benim kesir kısmımı oluşturuyor. Şimdi 5 çarpı 1, 1 ile çarpmış. O zaman birler basamağına 5. Tamam. 2 çarpı 10 bölü 10'da 1. Bak 10'da birler basamağına 2 gelsin diyor. 4 çarpı %1, %1 basamağına 4 gelsin diyor. Boşlukları sıfırla tamamlayabilirsin. Ama bu kadar sıfırla başlamaz sayılar, sildim. 5 tam. İstersen en sağdaki sıfır olsa da olur, olmasa da olurdu. 5 tam %24 olmuş oldu. Anlaşıldı mı çocuklar? Hadi devam edelim şimdi. Buradayım. Şimdi diyor ki bana 8 çarpı, şimdi yine ben üçlü üçlü gidiyorum bu arada. 8 çarpı 10, 10 ile çarpmış. Onlar basamağı burası.
3 çarpı 1, 1 ile çarpmış. Birler basamağına 3. 7 çarpı 10'da 1. Bak bu sefer ondalık olarak göstermiş. Onda birler basamağı burası değil mi? Evet. İstersen boşlukları tamamlayabilirsin. Geldim buradayım. 1, 2, 3 virgül 1, 2, 3. 2 çarpı 100. Yüzler basamağına 2 gelsin. 5 çarpı 1. Birler basamağına 5 gelsin. 8 çarpı 10'da 1. 10'da 1 burası. 9 çarpı yüzde 1, yüzde birler basamağı burası. Eksikleri sıfırla doldurdum. 1, 2, 3 virgül 1, 2, 3. 3 çarpı 10. Onlar basamağına 3 gelsin. 4 çarpı 1, birler basamağına 4 gelsin. 5 çarpı 10'da birlere, onda birler burası. 6 çarpı yüzde birlere, bak yüzde birlere 6 gelsin. Boşlukları tamamladım. 1, 2, 3 virgül 1, 2, 3. 6 çarpı 10, onlar basamağına 6 gelsin. 4 çarpı 0 tam onda 1 diyor. Onda birler basamağı burası değil mi? 4 gelsin. 1 çarpı yüzde birler basamağı diyor. Bak yüzde birleri 1 gelsin. Eksik kalan kısımları sıfırla bitirebilirsin ama sıfırla başlamaz bir sayı, onu sildim. Şimdi geldim buradayım. 1, 2, 3 virgül 1, 2, 3. 4 çarpı 10'da 1. Onda birler burası. 5 çarpı yüzde 1, yüzde birler burası. Eksik kalanları sıfırladım. Anlaşıldı mı çocuklar? Şimdi şöyle bir şey. Şuradan bir örnek varsa bazen öyle gösterir. Burada da bakayım. Evet aynı, farklı gösterilen bir nokta yok. Bu şekilde çözümlemiş olduk. Küçük birkaç tane böyle daha yapacağım. Ardından hemen finish diyeceğim. Şimdi burada çözümlemelerde bazı yerler boş bırakılmış. Boş bırakılan yerleri benden bulmamı istiyor. Şimdi bakalım. Bak sana çözümlenmiş yerdeki eksik kısmı soruyor. 3 birler basamağında 3 ile 1'i çarpmış. Tamam. 1 onlar basamağında 1 ile 10'u çarpmış. Güzel. 2 onda birler basamağında. O zaman 2'nin yanına onda 1 gelecek. 8 yüzde birlerde zaten gelmiş. Bu şekilde de verir. Direkt şunu da vermesi yanlış değil çocuklar. Buraya direkt 2 bölü 10 da diyebilirsin. Buraya direkt 8 bölü 100 de diyebilirsin. Aynı şey demek, tamam mı? Farklı bir şey yok yani. Gel buraya 25 tam onda 7 diyor. Şimdi 2 onlar basamağında 2 ile 10'u çarpmış. Zaten direkt buraya 20 de diyebilirsin bu arada. Yanlış değil. 5 birler basamağında 5 ile 1'i çarpmış. 7 Onda birler basamağında. O zaman buraya 7 çarpı 10'da 1 gelmeli. Birkaç tanesini alacağım. Bakalım bakalım. Bu sefer diyor ki okunuşları verilen sayıların çözümlemesini yapalım diyor. İlk önce yazalım biz bunu. 7 tam dediği için virgül, yüzde dediği için 2 çizgi, 56 yazdım. Bunu çözümleyelim. Buradaki 7 birler basamağında. O yüzden 7 ile 1'i çarptım 7. İstersen 7 çarpı 1 diye uzat. İstersen direkt 7 de yazabilirsin. Aynı şey demek. Farklı bir şey anlatmıyorum yani. Ben direkt 7 dedim. Geldim 5. 5 onda. Bak onda birler basamağında. O yüzden 5 bölü 10 yazdım. Buradaki 6 ise yüzde. O yüzden yüzde 6 yazdım. Çözümlemiş oldum. Bak şu da var. İstersen git 7. Şöyle yap yani. 7 birler basamağında ya. 7 ile 1'i çarptım. Artı 5 onda birler basamağında. Onda 1 ile 5'i çarptım. 6 yüzde birler basamağında yüzde 1 ile 6'yı çarptım. Aynı şey demek. Bu da doğru, bu da doğru. Farklı hiçbir şey yok. Burada uzatıyorsun işlemi. Burada direkt cevabı yazıyorsun. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım şunu da yapalım. 18 tam onda, onda dediği için bir çizgi 5. Hadi yapalım. Buradaki 1 onlar basamağında. O yüzden bunun basamak değeri 1 ile 10'u çarptım 10. 8 birler basamağında 8 ile 1'i çarptım 8. 5 onda birler basamağında kesir kısımdayım. Ben direkt 5 ile onda birleri çarpıp 5 bölü 10 buldum. Bunların toplamı şeklinde yazabilirim. Bu da benim çözümlemem olmuş oldu. Bu kadar. Hadi gelelim şuradan da bir tane yapacağım. Şimdi diyor ki bunları ondalık gösterime çevirip çözümleyin. Ben bir şeyi ondalık kesir olarak gösterebilmem için paydamın 10, 100, 1000 olması gerekiyordu. Mutlu çiftlere gidiyorum. 4'ün mutlu çifti kimdi? 25 ile genişleteceğim bunu. Hadi bakalım genişletirken tam kısma 1'e dokunmuyorum. 25 ile 3'ü çarptım 75. 25 ile 4'ü çarptım 100. Artık paydam 10, 100, 1000 kıvamına geldi. 100 oldu. Hadi bunu virgüllü yani ondalıklı yazalım. Tam kısmında 1 var. 1 tam. Yüzde dediği için 2 çizgi. 75'i de yazdım. Bunu çözümlemem mi istiyor? Evet çözümleyeyim. 1 virgülün solunda tam kısımda birler basamağında. O yüzden bunun basamak değeri 1. 7 virgülün sağında kesirli kısımda onda 7. 5 yüzde 5. Buldum bunları. Bunların toplamı şeklinde yazarsam çözümlemiş olurum. Böyle yazıp bırakma. Çözümleme demek toplamı şeklinde yazmak demek. Hadi gel bakalım şurayı bitirelim. 2'nin mutlu çifti kim? Hemen 5.
Tam kısma dokunmuyorsun şuradaki 1'e. 1'i dokunma. 5 ile 1'i çarp 5. 5 ile 2'yi çarp 10. Paydam 10 oldu. Süper. Hadi bunu virgüllü yazalım. Tam kısmında 1 var. Payda 10 olduğu için bir çizgi. 5'i de bu çizgiye yerleştirdim. Bunu hemen çözümleyelim. Buradaki 1 birler basamağında olduğu için 1 ile 1'i çarptım. Basamak değeri 1. 5 onda birler basamağında olduğu için 5 ile 10'da 1'i çarpınca 10'da 5 olmuş oldu. Bu bulduklarımı toplam şeklinde yazdım ve çözümlemiş oldum. 4'ün mutlu çifti kimdi? 25'ti. Tam kısma dokunuyor muyum şuradaki 4'e? Dokunmuyorum. 4'ü aynen yazdım. 25'te 1'i çarptım. 25. 25'te 4'ü çarptım. 100. Artık istediğim oldu. Bunu virgüllü yazabilirim. Tam kısmım 4. Payda da 100 olduğu için 2 çizgi. Yanına da 25'i yapıştırdım. Hadi çözümleyelim. 4 birler basamağında 4 ile 1'i çarptım. 4 bunun basamak değeri. 2 virgül kesirli kısımda 10'da 1 ile 2'yi çarptım. 10'da 2. 5 yüzde birler basamağında yüzde 1 ile 5'i çarptım. %5. Bulduklarımı toplam şeklinde yazıyorum. İşimi bitiriyorum. Çözümlemiş oluyorum. Bu kadar çocuklar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. 8 en sevdiğim, Milli Eğitim'in de en sevdiği biliyorsun. Her sene soruyor. 8'in mutlu çiftini unutma. Hani bir ay sonra geçtiğinde sana sorduğumda öyle yüzüme bön bön bakma, tamam mı? Hadi bakalım 8'in mutlu çifti kim? Bağır onu hemen. 125. 125 ile genişleteceğim hem payı hem paydayı. 125'te 3'ü çarptım. 375. 125'te 8'i çarptım. 1000. Hadi bunu virgüllü yazalım. Tam kısım burası. Burada sayı yok. O yüzden 0 tam. 1000 dediği için 3 çizgi, 375'i de yerleştirdim. Hadi bunu çözümleyelim. Sıfırı hiç ciddiye bile almıyorum çünkü bir anlamı yok. 3 kesirli kısımda virgülün sağ tarafında onda birler basamağında, o yüzden onda 3 oldu. 7 yüzde birler basamağında yüzde 1 ile 7'yi çarpınca %7 oldu. 5 binde birler basamağında binde 1 ile 5'i çarpınca da binde 5 oldu. Bulduklarımı toplam şeklinde yazmazsam çözümlemiş olmuyorum değil mi? O zaman bulduklarımı toplam şeklinde yazıyorum ve çözümlemiş oluyorum. Geldim hadi buradayım. Yine 8, yine en sevilen 125 mutlu çiftim. 125 olduğunu unutmuyorsun. Tam kısma dokunuyor muyum 25'e? Hayır. O genişletilmez. Aynen kalır. 125 ile 5'i çarptım. 625. 125 ile 8'i çarptım. 1000. Hadi bunu virgüllü yazalım. Tam kısmında bu sefer sayı var 25.
Payda da 1000 var. Bu 3 çizgi anlamına geliyor. 625'i de yerleştirdim. Hadi bunu çözümleyelim. 2 hangi basamakta? Onlar basamağında, virgülün sol tarafındayım. Tam kısımdayım. 2 ile 10'u çarptım. 20 bunun basamak değeri. 5 hangi basamakta? Birler basamağında. 5 ile 1'i çarptım. 5 oldu bunun basamak değeri. 6 hangi basamakta? Artık kesirlerdeyim. 10'da 6, 2, yüzde 2, 5, binde 5 olmuş oldu. Bulduklarımı toplam şeklinde yazacağım sadece. 20 artı 5 artı 10'da 6 artı %2 artı binde 5. Binde 5. Zaten bunların toplamı sayının kendisini veriyor. Tamam mı? Yani 25 tam binde 625'i veriyor. Aynısını vermiş oldu.